Kılık kıyafetinden dolayı kapı dışarı edilen öğrenciler, dereceye girip ödül almaya hak kazandığı halde sahnede ağzı kapatılarak indirilen genç kızların görüntüleri bu dönemin utanç sahneleri olarak hafızalara kazanmıştır.
Ve okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi.
Dereceye girip ödül almaya hak kazandığı halde sahnede ağzı kapatılarak indirilen genç kızların görüntüleri bu dönemin utanç sahneleri olarak hafızalara kazanmıştır. Yani bir kız birincilikle bitirecek ve o kıza siz diplomasını vermeyeceksiniz. Bu yenilir yutulur bir iş mi ya? Bu katlanılır bir iş mi ya?
Ve bunu, Kadriye Hanım, burada bir emir veriyorum. Bunlara hiçbir zaman yemin yaptırılmayacak. Bu üçüne.
Neymiş? Başında başörtüsü varmış. Bu katlanılır bir iş mi ya? Başında başörtüsü varmış. İşte bu millet bunları affetmedi. Ve affetmeyecek. Yani siz uzaya füze gönderdiğinizde başörtüsüne mi takıldı ya? Yani siz uzaya füze gönderdiğinizde başörtüsüne mi takıldı ya? Bu nasıl bir yaklaşımdır? Öbür tarafta birincilikle bitirecek ve siz onun kalkıp da bırakın diplomasını vermeyi, tekme, tokat, polisiyle, her şeyle sahneden dışarı fırlat atacaksınız. Bir baba olarak benim bunu kabullenmem mümkün değil. Allah'a dayan, saye sarıl. Hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Bilmiyorum başka çıkar yol. En büyük rahatsızlıkları da senelerdir pervasızca kullandıkları imtiyazlarını kaybetmiş olmalarıdır. Tahammülsüzlüklerinin asıl sebebi budur. Siyasi edebi, entelektüel ahlakı bir tarafa bırakarak saldırmaların nedeni yine aynıdır. Biz elbette dünyaya marjinal ideolojilere adeta at gözlüğünden bakan bu çevreleri nazarı dikkate almadık, almıyoruz. Yeyse düşmeden Allah'ın yardımına güvenerek sorumluluklarımızı bir hakkın yapmak, zoru kolay kılacak güçlü bir iradeye sahip olmaktır. İşte biz son 16 yılda bunu başardık. Gecemizi gündüzümüze katarak önce hayalleri hedeflere, sonra hedefleri de gerçeğe dönüştürdük. Bir an olsun karamsarlığa, ümitsizliğe kapılmadık. Eski Türkiye sevdalılarının menfi propagandalarına kulak asmadık.
Milletin bize verdiği emaneti sokak çapulcularına, ihanet çetelerine, terör örgütünün vandallarına teslim etmedik.